Vahiy katibine vahyin ışığı vurunca ayeti Peygamber Efendimiz'den önce okuması ve bana da vahiy geliyor diye sapıtması. Hazreti Osman'dan önce bir katip vardı ki vahiy olunan ayetleri dikkatle yazmaya çalışırdı. Hazreti Peygamber kendisine vahyedilen ayetleri söyleyince o hemen bir kağıda yazardı. Vahyin nurları o katibe de vurunca gönlüne bazı hikmetler doğardı. Peygamberimiz de onun gönlüne doğan hikmetleri aynen ifade buyururdu. O zavallı kişi bu yüzden ne oldum delisi oldu da yoldan çıktı. Allah nuru ile nurlanan peygamber ne söylüyorsa o hakikat benim gönlüme de doğuyor demeye başladı. Onun bu düşüncesinin ışığı Resulullah Efendimiz'e aksetti. Allah'ın kahrı da o katibin canına geldi çattı. Hem katiplikten çıktı hem dinden. Kin güderek Resulullah Efendimizin ve İslam dininin düşmanı oldu. Hz. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ey inatçı kafir! Madem ki nur sendendi, neden şimdi nursuz kaldın, kapkara kesildin? Eğer ilahi bir nur kaynağı olmuş olsaydın, senden böyle kapkara su fışkırır mıydı?" diye buyurdu. Şunun bunun yanında adı kötüye çıkmasın diye katip ağzını açıp bir şey söylemedi. Bu nedenle için için yanıp yakılıyor, fakat tuhafı şu ki gururundan tevbe edemiyordu. Ah ediyordu, fakat bu faydasız bir ah idi. Zira kılıç gelmiş, başı uçurmuştu. Hikmetin gönlüne aksedişi o kötü huylu katibi yoldan çıkardı. Sen de kendini görme, kendinde bir şeyler bulma da bu görüşün seni doğru yoldan saptırmasın.
Gönlünde bulduğun manevi zevkten ötürü gurura kapılma. Kendini görme, kendini bir şey sanma. Kardeşim, gönlünde buldukların sana akıp gelen hikmet, güzel duygular, manevi zevkler senin değildir. Abdalın, yani bir velinin himmetidir. Bu duygu sana eğreti olarak verilmiştir. Bir velinin kitabını okudun, sözlerini duydun, gönül evi kendinde bir nur bulmuştur. Ama bu nur evi çok aydınlık olan komşudan gelmektedir. Allah'ın lütfu eseri sana gelen nurdan, gönlünde bulduğun manevi zevkten ötürü gurura kapılma. Bunu verdiği için Allah'a şükret. Sözüme kulak ver, sakın ha kendini görme, kendini bir şey sanma. Yüzlerce yazıklar olsun, yüzlerce eyvahlar olsun kendisine akseden bu eğreti hali, bu eğreti hikmeti kendinden bilmiş ve hak kapısından uzaklaşmış kişiye, ümmetlere. Ben hangi makamda, hangi mertebede olursa olsun, kendini hakikat sofrasına ulaşmamış ve Allah'a yakınlık nimetine ermemiş gören kişinin kuluyum, kölesiyim. Hak yolcusunun bir gün kendi evine ulaşabilmesi için birçok konakları bırakıp gitmesi gerek. Kardeşim, Hakka yakınlık sonu olmayan bir dergahtır. Böyle olduğu için hangi makama, hangi mertebeye varırsan sakın durma. Allah aşkı ile ilerle. Demirci ocağında demir kıpkırmızı oldu ama aslında o kıpkırmızı değildir. O renk ocağın ona verdiği eğreti bir renktir. Penceredeki cam yahut ev nurlanırsa, aydınlanırsa o nuru, o aydınlığı sakın camdan ve evden bilme. O nur ve aydınlık güneştendir. Her bina, her duvar, bende aydınlık var, bu aydınlık başkasının değil, benimdir diye söylenir. Güneş de der ki, ey zavallılar, ey anlayışsızlar, ben batayım da aydınlığın kimden olduğunu, nereden geldiğini anlayın.
Suyun kaynayışı nasıl ateşin eseri ise, dilin konuşması, gözün görmesi, kulağın işitmesi de ruhun ışığı, ruhun eseridir. Ruhun ışığı nasıl bedene vuruyor, onu etkiliyorsa, Hakk'ın velisi olan abdalın ışığı da benim ruhuma vurmadadır. Bu duyguları duyduğun için neşelen, sevin, Hak yolunda sakın ümitsizliğe düşme. Darda kalana, feryat edene yetiş. Allah'a yalvar, feryat et. De ki, ey bağışlamayı, affetmeyi seven Allah'ım, bizi affet. Ey eskimiş, yerleşmiş, müzminleşmiş hastalıkların hekimi, bizi bağışla. Şunu iyi bil ki, canın canı olan veli, bir candan ayak çekecek olursa, o can, cansız bir beden haline gelir. Yaz mevsiminin yeşilliklere, ruhun da bedene seslenmesi. Bahar mevsimi gelince yeşillikler, biz kendiliğimizden yeşerdik, sevinçliyiz, gülüyoruz, pek güzeliz derler. Yaz mevsimi onlara der ki, ey varlıklar, ben geçip gidince halinizi görürsünüz. Beden de güzelliği ile övünür, nazlanır durur. Çünkü onda gücünü kuvvetini, kolunu kanadını gizlemiştir. Ruh bedene seslenir de der ki, sen de kim oluyorsun? Ey süprüntülük, bir iki gün benim ışığımla dirilip yaşadın. Halbuki işven, nazın cihana sığmıyor. Dur hele senden bir ayrılayım, halini o zaman gör. Ey güzel varlık, senin için yanıp tutuşanlar, sen ölünce çabucak senin mezarını kazarlar. Bir an önce seni evinden atarlar. Sonra seni yılanlara, karıncalara gıda olmak için toprağa gömerler. Sen hayattayken evinde çok defa senin önünde ölüme razı olan yok mu? İşte o cesedinin pis kokusundan burnunu tıkar.
Hak yolunun bağları ve engelleri. Allah, namus, ar ve hayayı 100 batman ağırlığında bir demir bağ, bir demir bukağı haline koymuştur. Nice kişiler bu görünmez bağa bağlanıp kalmışlardır. Kibir ile kafirlik hak yolunu öyle bir bağlamıştır ki, kibirli olan, kafir olan açıkça ah bile edemez. Cenab-ı Hak buyurdu ki, biz onların boyunlarına, çenelerine kadar varan demir çemberler geçirdik. Bu yüzden onlar başlarını kaldırmaya zorlanmışlardır. Bu zincirler bizzat insanın kendindendir, kendi içindendir. Hariçten vurulmuş da değildir. Onların önlerine, artlarına engeller koyduk, gözlerini perdeledik diye buyurdu. Bu hale düşen önündeki, ardındaki engeli göremez. O öne dikilen engel ovanın rengindedir. Görülmez ve bu engele uğrayan bu engelin kaza ve kader engeli olduğunu bilemez. Senin bu dünyada karşına çıkan, seni etkisi altında bırakan fani sevgilin, gerçek ve asıl sevgilinin yüzünü göstermeye engel olmaktadır. Sahte mürşit de senin gerçek mürşidinin sözünü dinlemene mani olmaktadır. Nice kafirler vardır ki din sevdasına düşmüşlerdir. Gerçek dini bulacak gibi olmuşlardır. Fakat ar, namus, kibir, şu ve bu onlara bağ olmuştur. Bu gizli bir bağdır ama demirden de beter ve kuvvetlidir. Demir bağı ancak balta kırar. Demir bağı, demir zinciri kırmak, ondan kurtulmak mümkündür. Fakat gaybın bağladığı gizli bağa kimsecikler çare bulamaz.
Felsefeci gönül ehli olmadığı için aklına güvenir de inkar yollarına sapar. Felsefeci aklınca düşüncelere dalar, fikirler yürütür, zanlara kapılır da cansız sandığı varlıkların dile gelmelerine, konuşmalarına inanmaz. Ona de ki, sen git de başını duvara vur. Suyun sözünü, toprağın sözünü, balçığın sözünü ancak gönül ehli duyar, anlar. Sen anlayamazsın. Hannane direğinin iniltisini inkar eden felsefeci, velilerin duygularına yabancıdır. O der ki, velilere karşı gönüllerde uyanan sevda, aşırı sevgi insanlarda birçok hayaller yaratır. Onların düşüncelerini etkiler de onları olmayacak şeylere inandırır. Halbuki bu düşünce felsefecinin fesat ve küfrünün aksidir. Bu inkar hayali ona fikrinin çarpıklığından, inanışının bozukluğundan gelmiştir. Felsefeci şeytanı da inkar eder. Fakat inkar ettiği anda bir şeytanın, yani nefsinin maskarası olduğunun, sapıttığının farkına varamaz. Ey filozof! Şeytanı görmediysen kendine bak. Yüzünden şeytanlık akıyor. Alnında da sefahetin, çılgınlığın izleri var. Gönlünde şüphe olan, kıvranıp duran kişi de dünyada gizli bir felsefecidir. Filozof meşrep olan fakat Allah'a, dine inanan bazı kişilerin zaman zaman felsefe damarları kabarınca inkara dönerler. Yüzleri kararır. Ey müminler! Uyanık olun. Sakının, o damar, o felsefeye inanış fikri sizde de var. Sizde daha bilmediğiniz, akıl erdiremediğiniz nice sonsuz alemler var. Ey hak aşığı! Sakın kendine güvenme. 72 milletin 72 çeşit inancı senin gönlünün derinliklerinde gizlenmiş fırsat kollamaktadır.
Din yüzünden güçsüz düştüğün bir gün, İslam'a aykırı olan bu inançlardan biri seni doğru yoldan çıkarırsa eyvahlar olsun haline. Gönlünde İslam'a aykırı ufak bir inanç bulunan kişinin kalbi, kıyamet gününün korkusundan yaprak gibi titrer. Ey gafil insan! Sen kendini iyi bir insan gördüğün için iblis ve şeytanlara atıp tutuyorsun. Fakat can postunu ters giyince onun iç yüzü meydana çıkar. O zaman din ehlinden nice ahlar, eyvahlar duyulur. Ayarları belli olmayan altın yaldızlı şeyler dükkan camekanında parlarlar, güler dururlar. Çünkü mihenk taşı gizlidir. Ey ayıpları, suçları örten Allah! Perdemizi kaldırma. İmtihan zamanında her şeyin açığa vurulacağı kıyamet gününde bize sen yardımcı ol. Sen bizi koru. Ey gafil insan! Yaptığın ibadetlerle, iyiliklerle kendini kurtulmuş bilme. Hakkın rahmetinden kovulmuş olan melun iblis yüz binlerce yıl Allah'ın en yakınlarındandı. Meleklerin emiri idi. Bilgisi ve ibadeti ile gurura kapıldı, nazlandı. Adem aleyhisselam ile uğraştı. Onu küçük gördü de pislik gibi rezil oldu gitti. Baur oğlu Bel'am'ın hikayesi. Dünya halkı Baur oğlu Bel'am'a zamanın İsa'sı imiş gibi gönül vermişler, ona tabi olmuşlardı. Hiç kimse ondan başkasına secde etmezdi. Nefesi şifalı idi. Hastalara sağlık verirdi. Halkın gösterdiği saygı ve sevgiden ötürü gurura kapıldı. Kendini kemal sahibi üstün bir varlık sandı ve Hazreti Musa aleyhisselam ile pençeleşti. Sonra ne hale geldiğini işitmişsindir. Dünyada yüz binlerce iblis ve Bel'am gibileri vardır ki onların halleri de gerek gizli gerek aşikar böyle olmuştur.
Allah diğerlerine örnek olsun diye bu ikisini de meşhur etti. Bu iki hırsızı dar ağacına çekti. Yoksa kahrına uğramış daha nice hırsızlar var. Bu ikisinin perçeminden tuttu da sürükleyip şehre getirdi. Yoksa onun kahrıyla ölenleri saymaya imkan yok. Öyle diyelim ki sen Allah'ın sevgili bir kulusun, naziksin, nazeninsin, birçok lütuflara, ihsanlara nail olmuşsun. Bunlardan gurura kapılma, haddini aşma. Allah'tan kork, Allah aşkına haddini aşma. Allah'ın indinde senden daha makbul, daha sevgili birine sataşırsan seni yerin 7 kat dibine sokar. Ad ve Semud kavminin hikayeleri ne yüzden söylenip duruyor? Peygamberlerin Allah'ın indinde son derece nazik ve nazenin olduklarını bildirmek içindir. Karun'un yere geçmesi, Lut kavminin başlarına taş yağması, Semud kavminin yıldırımla helak olması hep peygamberlerin yüceliklerini bildirmek içindir. Bütün hayvanları insan için, bütün insanları da bir akıl için öldür gitsin. Yani üstün varlık olduğu için hayvanlar insanlara kurban olsun. Bütün insanlar da insanların seçkinleri oldukları için peygamberlere kurban olsunlar. Akıl dedikleri nedir? Akıllı kişinin külli aklıdır. Cüzi akıl da akıldır ama pek zayıf bir akıldır. İnsanlardan kaçan vahşi hayvanların hepsi insanlara alışmış, insanların yanı başında yaşayan hayvanlardan aşağıdır. Vahşi hayvanların kanı insanlara mübahtır. Çünkü onlar üstün akıldan mahrumdur. Vahşi hayvanlar insanlara aykırı oldukları, insanlarla anlaşamadıkları için yüceliklerini, üstünlüklerini kaybetmişler. Bu yüzden alçalmışlardır. Şu halde ey zavallı adam, madem ki arslandan korkup kaçan yaban eşeği gibi oldun, yani nebilerden ve velilerden ürktün, artık senin ne şerefin kalır ne de itibarın. Eşek işe yaradığı için öldürülmez. Fakat vahşileşir, insandan kaçarsa kanı mübah olur, öldürülür.
Gerçi eşeğin kendisini kötülükten koruyan bilgisi yoktur. Fakat merhameti, rahmeti pek çok olan Allah onu hiç de mazur görmüyor. Vahşi ve saldırgan olursa öldürülmesini günah saymıyor. Peki ey aziz dost, Allah ve peygamber sözüne karşı vahşileşen, onu dinlemez ve dinletmez bir hale gelen insan nasıl mazur görülür? Bir akıl, aklın aklından kaçarsa, akıllılık mertebesinden çıkmış, hayvanlara katılmıştır.